İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Terör örgütü P K K'ya bir darbe daha. Hakkari kırsalında terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonda mühimmat, el bombaları ve patlayıcı ele geçirildi. Hakkari kırsalında terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonda mühimmat, el bombaları ve patlayıcı ele geçirildi. Valilikten yapılan açıklamaya göre, İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin bölücü terör örgütü P K K, K C K'nın faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda, merkez ilçe kırsalına düzenlenen operasyonda otuz yedi R P G, yedi roketatar mühimmatı, yirmi sekiz sevk fişeği, altmış bir el bombası, beş nokta elli altı milimetrelik bin yedi yüz otuz yedi fişek, yedi nokta altmış iki milimetrelik üç yüz yetmiş dört biksi fişeği, yüz on beş metre elektrik kablosu, beş kilogram amonyum nitrat ve iki el yapımı patlayıcı düzeneğine entegre edilmiş el telsizi ele geçirildi. Bölgede operasyon devam ediyor.